Aşkım günaydın. Neredesin, mutfakta mısın?
Evet fakir, mutfaktayım, gel.
Ben biraz zenginin yanına geçiyorum. Bugün biraz işimiz var onunla.
Tamam fakir ama akşam eve geç kalmayın.
Tamam Miray, geç kalmayız biz, merak etme sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video içerisinde yorum yapan herkesin ismine yer veriyoruz. Eğer siz de video içerisinde çıkmak istiyorsanız, tüm izleyiciler yorumunuzu görsün istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler. Sabahın bu saatinde de zenginin kapısına gitmek hiç hoşuma gitmiyor. Şimdi yatağında mışıl mışıl uyuyordur zaten. Şu zenginin evine bak. Aynı ıssız ada gibi. Hiç ses seda yok. Uyuyorlar hala galiba. Neyse basayım şu zile bir bakayım.
Ha, sabah sabah bu da kim yahu? Zengin kalk aşkım, bak kapı çalıyor.
Of ya of. Kim bu sabahın köründe zile basan? Tamam Barbie aşkım sen uyu. Ben şimdi gidip bakıyorum kimmiş bu gelen. Ne kadar görgüsüz insanlar var ya. Geldim kardeşim geldim, patlama. Aa fakir, hayırdır kardeşim sabahın köründe niye geldin?
Abi ne sabahı ya? Sen hala uyuyor musun? Bugün seninle işlerimiz vardı, hatırlamıyor musun?
Oo fakir kardeşim ya. Kusura bakma valla ben onu komple unutmuşum ya. Hiç aklımdan çıktı valla. Sen şöyle geç içeride bekle. Ben bir koşu gideyim Barbie'ye haber vereyim. Sonra da çıkarız beraber.
Bu mutfakta geceden kalmış sanırım. Burada hiçbir şey bulamayız.
Barbie, Barbie aşkım duyuyor musun Barbie?
Yok zengin, uyumuyorum. Sadece gözlerimi dinlendiriyorum. Kimmiş o kapıdaki, ne istiyor?
Fakir gelmiş aşkım. Şimdi biz bir fakirle ufak bir işimiz var. Onu bir halledelim. 2 saatte falan dönmüş oluruz.
Tamam aşkım ama geçen gün olduğu gibi çok geç saatlere kadar kalmayın dışarıda. Beni de meraklandırmayın.
Merak etme canım. İşimiz çok uzun sürmeyecek. 1-2 saatte halleder geliriz zaten. Erkenden evde olmuş oluruz. Hadi görüşürüz hayatım. Ben çıkıyorum. Fakir aşağıda beni bekliyor. Daha fazla bekletmeyeyim onu da.
Tamam canım, dikkat et kendine, görüşürüz.
Yahu bu adam da nerede kaldı? 2 saattir gelecek. Bir hazırlanamadı gitti.
Hadi fakir çıkalım, geldim. Biraz geciktim ben de, kusura bakma.
Nihayet abi ya. Bekle bekle kök saldım burada ha.
Tamam kardeşim tamam. Hazırım ben zaten. Vakit kaybetmeden çıkalım hemen. İlk önce bir bankaya gidelim. Bir para çekmemiz lazım. Üzerimde hiç nakit para kalmamış.
Tamam abi, bankaya da uğrarız o zaman. Acele etme, beni de bekle. Bankaya geldik işte. Sen şu para çekme işini hallet. O bir aradan çıksın. Diğer işi de daha sonra hallederiz zaten gün içerisinde.
Tamam kardeşim. Sen burada beni bekle. Ben hemen şu para işini halledip geliyorum. Şimdi şu para çekme işini ben bir halledeyim. Şu kartı bir sokalım. Şimdi şifremizi de girelim. Ne kadar gerekiyordu? Yazalım onu da. Tamam işte bu kadar, onaylandı.
Tamam mı abi? Çekebildin mi bankadan parayı? Artık gidebilir miyiz? Hazır mıyız?
Tamam dostum tamam. Çektim ben parayı. Hadi gidelim.
Memur arkadaşlardan kim var burada? Bakayım, ha sen mi buradasın?
Buyurun komiserim, ben yardımcı olayım. Diğer arkadaşlar yemeğe çıktılar.
Az önce bir ihbar aldım. Şehrin dışında bir tane araç iki kişiyi esir almış, arabaya bindirip zorla kaçırmışlar.
Ne diyorsunuz komiserim? Şehrin dışında bulunan ekip arkadaşlarımıza derhal haber verelim. Dikkatli olsunlar onlar da.
Tamam, sen şimdi dışarıda gezen devriye arkadaşlarla iletişim halinde ol. Onlara durum hakkında bilgi ver. Ben de karargaha haber vereyim. Operasyon gerekebilir.
Emredersiniz komiserim. Derhal bilgi geçiyorum devredeki arkadaşlara. Başka yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Yok, gerisini ben hallederim. Sen buralarda ol. Aksi bir durum olursa veya sana ihtiyacım olursa ben sana bilgi veririm zaten. Bu arada devreye gezen arkadaşlardan da o bölgeye yakın olan varsa direkt intikal etsinler. Bir araştırma, bir soruşturma yapsınlar bölgede.
Baş üstüne komiserim. Merak etmeyin, derhal ilgileniyorum. Duydun mu dostum? Anonsa geçen olay mahalli bize çok yakın. Gidip bir bakalım mı, ne dersin?
Aynen dostum, gidip bir bakalım. Zaten burada durmaktan da canım çok sıkılmıştı. Biraz heyecan olur.
Atla dostum sen Ben olay yerine intikal edeceğimizi haber vereyim hemen. Merkez, biz olay yerine geçiyoruz. Herhangi bir durum olursa telsizden size bilgi vereceğim. Kapılarımızı kapatalım, sirenlerimizi de çalıştıralım. Derhal olay mahalline gidelim.
Dostum, olay yeri bize zaten çok yakın. Şu anda tahmini 400-500 metre falan bir mesafe var aramızda.
Aynen kardeşim, çok uzak sayılmayız. 2-3 dakikaya orada oluruz zaten.
Birazdan şehrin kapısının önünden de geçeriz zaten.
Gel bakalım fakir. İnşallah Akif Usta aylar öncesinde sipariş ettiğimiz ürünümüzü getirmiştir. Gidelim de bir bakalım şuna.
Oo abiler hoş geldiniz. Tam da ben de sizi arayacaktım.
Selam Akif Usta. Nasılsın? Ne yaptın? İyi misin?
Selam ustam, kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleykümselam zengin. Tekrardan hoş geldiniz. Sen de hoş geldin fakir. He zengin, bu arada müjdemi isterim. Günler öncesinde siparişini verdiğimiz aracımız bugün elimize ulaştı çok şükür. İstersen hemen kontrollerini yap. Sağına soluna bir bak. Okey dersen hemen teslim edeyim, al götür.
Bakalım usta bakalım. 2 haftadır zaten başımın etini yedi bu zengin. Vallahi ne yalan söyleyeyim usta. Araca bir şöyle bir baktım. Vallahi her yeri tertemiz. Dışı da temiz. Gayet güzel gözüküyor.
Araç temiz abi. Herhangi bir sıkıntısı yok zaten. Beni de biliyorsun, ben hep buralardayım. Bir sıkıntı olursa hiç çekinme. Direkt al getir bana.
Aynen abi. Aracın dışarıdan herhangi bir sorunu gözükmüyor. Zaten Akif Usta burada. Onun da dediği gibi bir şey olursa getirir gösteririz yine.
Tamamdır Akif Usta. Ben sana güveniyorum.
Tamamdır abiler. Ben şimdi arabanın anahtarını getireyim, hemen çıkışını yapalım. Hayırlı olsun hepimize.
Abi gerçekten de araç çok güzel duruyor ya. Çok temiz duruyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir araç aldık.
Aynen kardeşim. Araç zaten çok temiz gözüküyor. Benim de içime sindi. Bir problem yok şu anda.
Tamam. Usta aracın anahtarını da getiriyor. Hadi yola çıkarız birazdan.
Sağ olasın usta. Tamam mıdır şimdi bizim işimiz? Biz çıkabilir miyiz?
Tabii ki arkadaşlar. Araç artık zaten sizin. Gönül rahatlığıyla çıkın, testinizi yapın, ne yaparsanız yapın.
Usta emeğine sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Hadi arkadaşlar. Dediğim gibi ben buradayım. Herhangi bir şey olursa çekinmeden gelip sorabilirsiniz. Kazasız belasız kullanın. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam usta, sağ olasın. Biz bir çıkalım zenginden birlikte bir deneme turu atalım yeni arabamızla. Hadi dostum bas da şehrin dışına bir çıkalım. Şehrin dışında bir deneme turu atarız beraberce.
Tamamdır fakir. Gidiyoruz. Hadi sıkı tutun bakalım.
Abi vallahi ben arabayı çok beğendim. Çok güzel bir duruşu var. Güle güle kullan.
Aynen fakir kardeşim. Dışı da güzel, içi de güzel. Senden şimdi bir şehir dışına çıkalım. Şehrin dışında güzel bir tur atalım seninle.
Dostum, olay yerine geldik. Kaçırılma olayının zaten bu bölgede bir yerde olduğu söylenmişti anonsta.
Evet dostum, aynen öyle. Hey dostum, şu sağ taraftaki ağaçların arasına bak. Yeşil bir minibüs saklanmış. Aradığımız araç bu olabilir mi acaba?
Olabilir. Zaten bir insan aracını neden ağaçların arasına park eder ki? Bunda kesin bir iş var. İnip bir bakalım, kontrol edelim.
Sen beni biraz geriden takip et. Araçta sorunlu insanlar olabilir. Ben aracın ön tarafını kontrol edeceğim şimdi. Sen de arka tarafına bak.
Tamamdır abi, ben arkaya bakıyorum.
Yavaş. Aracın ön tarafında kimse yok. Temiz burası. Arka taraf ne durumda?
Arka tarafta da kimse yok. Burası da temiz.
Dostum şu arka tarafta çok eskiden kalma bir yapı var, harabe. Gelmişken bir de orayı kontrol edelim.
Ben bu aracı buraya bırakan kişinin bu bölgede bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çok fazla uzaklaşmış olamaz.
Olabilir kardeşim. Belki de aradığımız suçlu şu an bu evdedir. Hadi gidip bir bakalım.
Hadi gel dostum. İçeri giriyoruz. Takip et beni. Açıyorum kapıyı. Dikkatli ol. İçeride çok keskin bir koku var. Burası benim midemi bulandırıyor. Şu an bu katta 4 tane oda var. Hepsini kontrol edeceğim. Sen dışarıda bekle beni.
Bu kat temiz gibi gözüküyor abi. Bir de üst katlara bakalım, ne dersin?
Haklısın dostum. Bir de üst katlara bakalım. Gel peşimden sen. Ama yavaş ol. Yavaş, sakin sakin gidelim. Dikkatli ol aynı zamanda.
Abi bir üst kattan ses geldi, duydun mu?
Duydum dostum, duydum. Sanırım üst katta birileri var. Biraz daha sessiz olalım. Dostum, sanırım aradığımız suçlular bunlar. Kaçırdıkları iki kişi de yanlarında işte. Baksana ne konuşuyorlar aralarında. Kesin bunlar.
Haklısın dostum. Aradığımız suçlu kesinlikle bunlar. Baksana aralarındaki konuşmaya. Hatta sanırım bunları fidye için bile kaçırmış olabilirler.
İkiniz de kapayın çenenizi. Yoksa bu durum sizin için hiç iyi olmayacak.
Hadi şimdi içeri giriyoruz dostum. Dikkatli ol. Koru beni. Hadi. Hey, eller yukarı polis!
Oo, bakın kimler gelmiş. Misafirlerimiz var çocuklar.
Buradan çıkamazsınız. Bırak o silahı, hemen teslim ol.
Şimdi ikiniz de silahları yere bırakıyorsunuz ve geri geri çıkıyorsunuz. Yoksa burada olacaklarının bütün sorumlusu siz olacaksınız. Size de silahları bırakmak için 3 saniye süre veriyorum. Silahları bırakmazsanız olacaklardan siz sorumlusunuz. 1, 2...
Tamam tamam. Sakin ol. Sakın bir delilik yapma. Silahlarımızı bırakıyoruz. Şimdi geri çekiliyorum yavaş yavaş. Sakın bir delilik yapma. Her şey kontrolümüz altında. Sakin ol.
Hey diğer polis, sen de silahını bırak arkadaşın gibi hemen.
Tamam, bak şimdi sakın bir aptallık etme. Silahlarımızı bırakıyoruz. Rehinelere sakın müdahale etme.
Şu an ikinizde de silah yok. Sakın ters bir hareket yapıp kendi canınızı tehlikeye atmayın.
Şu an için elimize silah olmayabilir. Ama sen de biliyorsun ki eninde sonunda adalete hesap vereceksin.
Eninde sonunda seni yakalayıp o demir parmaklıkların arkasına tıkmak benim için çok büyük bir zevk olacak. Göreceksin sen de bunu.
Vallahi polis abiler, sizi burada öldürmediğime dua edin. Sizinle oturup sohbet etmek isterdim ama başka yapacak işlerim var. Buradaki bütün işimi berbat ettiniz. Hadi bana müsaade o halde aynasızlar. Görüşürüz sonra tekrardan.
Hadi abi bas biraz gaza, uçur bizi. Çok yavaş gidiyorsun. Bas abi şu arabayla biraz.
Tamam o zaman dostum, bunu sen istedin. Sıkı tutun. Şimdi uçuracağım seni.
Zengin dostum dikkat et. Sağ taraftan bir adam yola doğru çıkıyor.
Hayır olamaz, çık kenara. Lanet olsun.